Sevgili Burcu muhabirimiz de diyor ki siz beni bırakın da kamera arkası siz beni bırakın da ben size bir istihbarat verin. Bir ünlü spor yapmak için kulisine traktör lastiği istiyor ama isim hayatta vermem, konuşmam diyor. Şimdi benim bildiğim traktör lastiğiyle spor yapan bir sosyetik ikoncan Eda Taşpınar var ki o da sık sık paylaşım yapıyor.
Evet.
Ama onun bir yani televizyon stüdyolarında falan bir performans sergilemediği için kulisi söz konusu değil. Başka kim olabilir diye düşündüm ama şimdi böyle ünlüler arasında yeni moda traktör lastiğiyle böyle kaldırarak güçleniyorlar.
İşte böyle halatlar var, böyle halatlar var pıtır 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 yapıyor.
Sen iyi bir espri yaptın.
Evet. <laughs> Yani aslında tarlada böyle bir iş verirse, çalış dense yaparlar mı bilmiyorum ama şimdi bu spor böyle şey oldu, popüler oldu.
Tabii.
Ya spor çok güzel bir şey. Spor yapan da zaten hep sağlıklı.
Tabii. Ama şey demeyin, traktör lastiği bana ne benim işim mi falan demeyin. Bu artık ünlü, bayağı havalı, aylık ücreti çok yüksek spor salonlarında
Evet.
Evet.
karşınıza çıkıyor.
Değişiklik.
Traktör lastiği.
Hayır, spor salonunda çıkması eyvallah da kulise istenme kısmına ben de böyle bir düşünüyorum.
Tabii tabii.
Seni dinlerken, sizi dinlerken onu düşünüyordum.
Tabii. Kulise istiyormuş.
Kimiz? Şimdi bunun bir şarkıcı olma olasılığı çok yüksek. Bir de şimdi oyuncu da olabilir, tiyatro kulisi de olabilir.
Şarkıcı. Yani şarkıcıdan.
Yani spor yapıp terleyip öyle mi çıkacak?
Kim şarkıcı?
Ya da böyle kaslarını... Ay bir tahmin ettim birisini.
Kim var ya? Kim şarkıcı? Mesela düşünüyorum.
Çünkü bir sahneye çıkmadan evvel bir kasları şişirmek için hani böyle birkaç hareket yapılır ya.
Dur o zaman şöyle düşünün. Sahneye çıkıp kaslarıyla hava atan
Kim var?
Ya Müge nereden neyi çıkardı bak.
Evet.
birine bir mesaj yazacağım.
Tamam.
Birine bir mesaj yazacağım bir istihbarat kaynağıma. Tamam.
Yaz, lütfen yazar mısın?
O bilir. İzliyor bizi dakika dakika. Onun eli kulağı çok uzun. Siz bu arada diğer haberleri izleyin.
Evet.
Ben biraz kurcalayayım onu.
Evet, bir merak ettik ya. Kim o ya? Kim? Evet.
Şimdi daha çok dizi yıldızlarında canlandırdıkları karakterlerden dolayı kötü karakterse puh, iyi karakterse ay kızımız, evladımız diye
Evet. Ha, <laughs> ne kadar
Aynen, aynen.
sokakta öyle tepki alıyorlar.
içselleştiriyorlar.
Sana tepkiler, yani şarkıcılara tepkiler geliyor mu ya da sana tepki geliyor mu?
Sokakta.
Ben gördüklerimde hep aynı şey oluyor zaten.
Ne oluyor? Sen ne yapıyorsun? Devamını getiriyor musun böyle dönüp?
Birkaç defa devamını getirdiğim oldu.
Gerçekten.
Ciddi mi?
Evet.
Bayağı bir şok oldular herhalde.
Yani şey güzel etkileşim oluyor. Samimi olduğunu inandığım her yaklaşıma ben de aynı şekilde geri yaklaşıyorum.
Peki rahatsız olduğun oluyor mu? Yani böyle seni hatta hatırladığın oluyor mu şu an bir düşün. Seni sokakta rahatsız eden bir söylem ya da senin yanına gelip kurdukları bir cümle seni rahatsız eden. Oldu mu hiç?
Yani yok, bana genelde böyle çok değişik yaklaşıyorlar. Yani aileden biri gibi
Ay ne
Ne güzel.
sanki.
güzel.
Hani Mesela küçük bir çocuk beni yani tanıyorsa ne yapıyorsun lan Bayhan diyor mesela bana.
Hı.
Tabii.
<laughs> Çok iyiymiş.
Şey yani beraber top oynamışız gibi.
Ha.
Bu bence yani samimi olduğunu bildiğim için hiç beni rahatsız etmiyor hiçbir şey.
Evet.
Ha, güzel.
Bayhan, şimdi öğrendik ki yeni bir işin daha var. Gayrimenkul danışmanlığı.
Evet.
Nereden böyle bir şeye karar verdin ve ev satışları nasıl yapıyor musun? Seni karşılarında görünce ne diyorlar <laughs> insanlar?
Öyle deli gibi esme <laughs> diyebilirler.
Boş evde de ne ses çıkar yalnız. Söyletiyorlar mı?
Oo, boş.
Tabii elimde çok güzel köşkler var. Orada çok güzel.
<laughs> Oo, iyiymiş, havalısın. Ha?
Ben çok uzun zamandır 10-15 yıldır İstanbul'da zaten gayrimenkulle uğraşıyordum.
Hı.
Dolayısıyla şimdi bunu profesyonel bir seviyeye getirdim.
Hı.
Bununla alakalı ortaklarım var ve Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde, hatta bazı yurt dışı ülkelerinde gayrimenkul danışmanlığı konusunda hazırlıklarımız var. Ya bu çok ciddi. Bir yandan hobim.
Hı.
Hani seviyorum yeni yerleri görmeyi. Zaten gezgin bir insanım ben.
Evet. Bir yandan da para kazanıyorsun.
Hani çakılıp kalmayı sevmiyorum. Bir yandan da para kazanıyorum ve bu tabii
Komisyonun fazla mı?
duruma göre değişiyor.
<laughs> Köşkse değişiyor.
Duruma göre değişiyor. Ama inanın bana hani bütün para kazanma isteğim tamamen müziğe yatırımla alakalı.
Evet.
Ha, orada kazandığını müziğe yatırım
Buraya
Ne kadar
yapmak istiyorsun.
yatırıyorsun.
enteresan.
Müziğe yatırım yapmak. Çünkü ben müzikte mutluyum. Ama gayrimenkulde de hani benim hobim olduğu için.
Son birkaç ayda ne kadar ev sattın?
Şu anda uzun bir süredir yaprak kımıldamadı. Yeni yavaş yavaş hızlanmaya başladı.
Piyasa açılıyor.
Yani bir yıl öncesine kadar iyiydi, fena değildi.
Hı.
Yani ama bu seçimdi, işte bayramdı
Evet.
Krediler.
vesaire.
Ha.
Dünyadaki diğer detaylar, gidişatlar. Hani tabii şimdi uzman gibi konuşmuş olmayayım ama şey biraz yavaşladı.
Ha.
Yavaş yavaş şimdi hareketlenmeye başladı.
Peki hiçbir ünlüye sattın mı?
Yok, henüz değil.
Ya da bir ünlünün evini sattın mı?
Yok. Yani genelde şöyle mesela ilan vermek istemeyen özel yerlerle ilgileniyorum ben.
Hı. İlgileniyorsun. Evet.
Yani çünkü göstermek istemiyor. Kimsenin onu orayı sattığını bilmek istemiyor. Dolayısıyla gizlilik çerçevesi içerisinde biz de gizliliğe sadık olduğumuz için bize güveniyorlar.
Peki hiç ev satışı sırasında satmak ya da almak isteyenle aranda hiç böyle komik bir şey geçti mi? Bir anın var mı? Seni karşısında görünce Bayhan der insan yani.
<laughs> Şaşır ama yani.
<laughs>
Yani evet, ona da bir açıklamada bulunmak durumunda kalıyorum.
Ne diyorsun?
Hani yani bu benim hobim diyorum.
Öyle deli gibi bakma <laughs> diye başlarsın.
Bayhan peki böyle Bayhan şimdi emlak. Bayhan emlak şimdi kafamda böyle oturtuyorum. Sloganın ne?
Emlak piyasasında yani sana özgü bir sloganın var mı?
Yani bunu aslında şimdi sosyal medya üzerinden bununla ilgili reklam hazırlıklarım var ama hani şimdi slogan
Hayır böyle esprili bir şey sanki bulmuşsundur gibi geldi bana, o yüzden sordum.
Evet.
bu bence bunu düşünmem hususunda iyi bir fikir.
Bence Bayhan bence ne olabilir biliyor musun? Şimdi orada satış, alış satış ya. Öyle deli gibi esmiyorum. Çünkü yani uygun fiyata sizin istediğiniz koşulları oluşturuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bayhan Emlak.
Çok mantıklı.
Öyle deli gibi uçmuyorum.
Uçmuyorum.
Uçmuyorum. Ha, daha güzel oldu bugün. Öyle deli gibi uçmuyorum.
Uçmayalım.
Uçmayalım.
Uçmayalım. Peki uçmayalım.
Bulduk sloganı.
Tura devam edelim.
Bulduk. Edelim.
Oradan uçalım.
Hadi gidelim.
Evet, biz burada, siz de orada Avatar Atakan'ı izlerken burada sürprizi patlattı. Hadi Bayhan sen söyle.
Ay evet, evet. Bayhan.
Yani ben deli gibi takip ediyorum Survivor'ı tüm detaylarına kadar.
Survivor'ı.
Hı.
Bence müthiş bir sezon çünkü SMS'lerin kaldırılmasıyla beraber herkes kendi gerçekliğini ortaya koymaya başladı.
Evet.
Dolayısıyla insan ister istemez düşünüyor. Acaba ben orada olsam nasıl olur diye.
Gider misin Survivor'a?
Yani evet gitmek isterim çünkü sporu seviyorum.
Hı.
Ne bileyim o macera bana çok ilgi çekici geliyor.
Peki oradaki kişilerle uyum sağlayabilir misin? Çünkü kavga ediyorlar, şey
Görmek lazım.
Evet.
yapıyorlar.
Görme.
Görmek lazım.
Kendine münhasırsın.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Şöyle sesli düşünüyorum.
Seni merak ediyorum.
Evet.
Müge sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Bayhan'ı Survivor'da hayal edebiliyor musunuz? Ben ettim. Şöyle bir düşünün.
Evet.
Evet.
Boğaç sen ne diyorsun?
Peki bu kadar patırtı kütürtü içinde Bayhan sen sakinliğini nasıl koruyacaksın? <laughs> Ya da onları ne hale getireceksin?
Şarkı söyler.
Yani değişik bir meditasyon yöntemlerim var.
Ne yaparsın örneğin? Bir tanesini söyle ya da göster.
Bu yani şöyle, bu tamamen psikolojik bir durum. Oradaki bütün baskı ve yoğun enerjilerde insanlar ister istemez boğulabiliyor.
Evet.
Hani görüyorum ve saygıda duyuyorum. Çünkü insan bilmediği şeyin düşmanıdır. Dolayısıyla daha önce yaşamadığı bir duygusal spazmla karşılaştığında ister istemez
Hı.
Bayhan bak şöyle bir örnek.
ruh error veriyor çocuklarda.
Evet.
Bayhan. Çok sinirliyim, Survivor'da yarışmacıyım, sana öfkeliyim. Şu an bağıracağım ve lütfen beni sakinleştir. Farz et Survivor'dasın. Sen bana neden böyle konuşuyorsun? Sen her defasında benim oyunlarımda <laughs> aynı şeyi yapıyorsun. Potadaki duruşun ne senin? Sen ne yapıyorsun ya?
Nagihan oldu.
Ya seni geçen yılda gördüm ben, Allah aşkına öyle saçma sapan konuşma sen. Ya bak bu bakışlarında zaten ne oluyor biliyor musun? Sen bana küstah olduğumu mu, başarısız olduğumu mu? Sen bir kadın olarak beni güçsüz mü görüyorsun sen?
Aha, <laughs> coştu. Nagihan oldu.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Böyle mi yapacaksın?
Tabii.
Böyle sessiz beni dinleyecek mi? Ay, elim acıdı.
Mahveder ama. Bu sessizlik insanı mahveder karşı tarafı.
Ya, bir kadına
Bir dakika.
Bayhan ne dersin?
karşı haklısından başka bir cümle olmamalı bence.
Demek ki böyle sakin iyice çileden çıkaracak.
Ama güzel silah kullandı.
Seni iyice şu anda bak ne diyor?
Elim acıdı Bayhan.
Aman. Ama öyle yani.
Böyle dinlerim diyorsun.
Böyle dinlerim.
Öfkeyi Survivor'da Bayhan <laughs> Survivor'da olsa öfkeli biri olduğunda ne olacak?
Böyle.
Sakince dinle. Elim acıdı. Hadi reklamlar.
Peki reklamlardan sonra şu Survivor
Kaptırdım ki.